En önemli kısmı. Selam, hoş gel.
Selamlar.
Aha,
Hoş bulduk.
Tam ta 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 ta.
dear, oh my dear. Oh, çok güzel.
Evet, mutfağın kralı geldi Muazzezciğim.
Mutfağın kralı geldi.
Ona göre.
Evet, her şey yolunda mı? Tamam mısın?
Vallahi heyecanlıyım.
Önlük çok yakışmış.
Evet, çok teşekkür ederim.
Hayatında ikinci kez galiba mutfağa giriyor.
Evet.
Bir ilki yaşayacağız hep beraber.
Hadi bakalım.
Kesinlikle.
Kesinlikle arkadaşlar, kuşbaşı kaşarlı benim. Siz Halep işi lahmacun acılı acısız.
<laughs>
Siparişler alın Ezgi'cim, ister misin bir şey? Ne vereyim çocuklara falan?
Hayır, teşekkür ederim. Ben almayayım. Ben eşimin yaptıklarını yemeyi tercih
Sen
Aa, işte
ediyorum.
işte.
bu.
<laughs>
Sana bir moral alkışı, aklıma moral alkışı.
Aşkım benim. Çok
Dön
Hadi.
thank you. Hadi bakalım.
arkaya, hemen süreni başlatacağım.
Hadi.
Bir bak şöyle bir gözü.
Evet.
2,5 saatini başlattım, kolay gelsin.
Haydi bakalım o zaman.
Good luck. İyi şanslar.
Teşekkür ediyorum.
Evet Özge gel. Şimdi ben hep hanımlara diyorum ki, beylere de diyoruz tabii ki. Bizi onlar da çok seyrediyorlar ve de bu hafta da yarışıyorlar. Spora hiçbir şey engel değil. Hiçbir şey sporun bahanesi, özrü olamaz.
Asla.
Eğer tabii ki hastalığınız, rahatsızlığınız, bazı şeyleri engelleyecek fiziksel durumunuz yok ise, sağlıklı bir bireyseniz evde de ben ara sıra burada paylaşıyorum ama tabii ki ben profesyonel değilim. Ben sadece yıllardır spor yapan birisiyim. Ama özellikle pandemi döneminde çok kilo aldı insanlar. Bir sıkıntıdan bile yiyoruz.
Maalesef, maalesef hepimizde oldu.
Çok en böyle simple, en basit, en temel. Yani hanımlar özellikle göbeklerinden çok şikayetçiler, bacak kısmından.
Evet.
Böyle ne önerirsin, neler yapsınlar evde hareketler?
Yani göbeklerinden bir kere kurtulmak istiyorlarsa, eğer evde bir butik koşu bandı varsa bir yürüyüş olabilir. Yoksa zaten artık dijital ortamda her şeye ulaşabiliyoruz.
Aynen öyle.
Herkesin hocası olmasına gerek yok. Birçok hocanın artık dijital platformlarda videoları var, sağlıklı beslenme tiyoları var.
Aynen. Evet, evet. Profesyonelleri
Bunları uygulamaları yeterli. Yani buradaki en önemli bence anekdot yapmıyoruz.
yapmıyoruz değil mi?
Ulaşılabilirliği çok kolay şu an Zuhal Hanım. Herkes aslında ulaşabilir.
Tembellik ediliyor biraz.
Evet. Yani temiz beslenmekten bahsediyoruz. Kimse diyet yapmak için dünyaya gelmiyor. Biz yemeği seven bir toplumuz. Çok güzel bir mutfağımız var.
Aynen öyle. Yemek sadece karın doyurmak aracı değil bizim için.
Kesinlikle zevk almalıyız.
Tabii sohbeti.
Biraz daha özenmeliyiz. Hani o eski kültürümüzü yaşatsak aslında biraz da ondan bu beyazları, hamur işlerini, karbonhidratı çıkarsak yeterli.
Evet. Bir değil mi? Onları çıkarsak aslında her şey çözülüyor.
Çok da güzel. Haftada 3-4 kere hafif tempolu biraz böyle hareket etsek kesinlikle inanın yeterli.
Bir yarım saat 40 dakika bir yürüyüş.
Ama bizde kadınlarımız biraz tembel maalesef.
Evet.
Özellikle doğumdan sonra 9.
Biraz var. Sen doğumda kaç kilo aldın? 9 kilo aldın.
İki doğumda da 9 kilo aldım.
Süper, çok iyiymiş.
Doğumdan sonra zaten 3 kilo gibi bir şişliğim vardı.
Zaten emzirirken de.
Sonra gitti. Bir de benim hani hipotiroid problemim var. Kilo vermem çok zor şu an.
Aa, evet, özellikle tiroid hastaları için çok zor bir durum, onu biliyorum.
Ama iyiyim. Evet, maalesef şekerim var. Muazzezcim sağ olsun. <laughs> Genetik hastalık bu da.
Aa, genetik olarak şeker hastası.
Evet, biraz immün sistemle böyle savaşıyoruz ama bahane değil.
Hmm, geçmiş olsun.
Ve ben inanın gerçekten savaşıyorum. O yüzden diyorum ki tecrübe ettiğim için tüm kadınlara, beylere önerim.
Hı hı.
Tembel olmayın.
Yılmayın, yapabilirsiniz.
Aynen öyle.
Evet, ben bir özel eğitmen olabilirim ve bunu gerçekten ticari olarak yapıp para kazanıyor olabilirim ama bunu yapmak zorunda değiller.
Tabii ki.
Ulaşılabilirlik çok kolay.
Aynen öyle.
İsteyin yeter.
Herkes tabii ki para verip özel öğretmen tutacak hali yok. Hele de şimdiki bir zamanda.
Ya gerçekçi olmak gerekiyor.
Zaten spor salonları kapalı bilmem ne.
Gerçekçi olmak lazım, evet.
Ama kısıtlamaların dışında kalan zamanlarda böyle bir tenha bir yerlerde bir yürüyüş, çok kalabalığa falan karışmadan.
Ya evimizde küçücük bir alan bile yeterli.
Evin içinde küçücük bir alan bile yeterli.
Alet bile olmasa yaparlar.
Tabii tabii kendi vücut ağırlığınızla çalışabileceğiniz.
Hiç problem değil. Olması gereken antrenman programımız o.
Evet, bu arada Akın düdüklüyle cebelleşiyor. Ne yaptın Akın, kapatabildin mi?
Bir şey diyeceğim. Böyle bir düdüklü ben hayatımda ilk defa görüyorum ya.
Düdüklü de diyor ki şu an ben hayatımda böyle birini ilk defa. Yok be, bizim gelinler bile kapatamıyorlar.
Akın düdüklüyü kırdın, parçaladın.
Ve yavaşça yere bırak.
Şimdi o düdüklüyü sakince yere bırak Akın.
Biz buraya ödülü kazanmaya gelmiştik ama böyle giderse <laughs> borçlu çıkacağız. Sanırım düdüklü <laughs> vefat etti.
Hiç problem değil. Canınız sağ olsun. <laughs>
Düdüklüyü üzerinde baskı kurarak kapatmaya çalışıyor.
Psikolojik olarak düdüklüye baskı yaptı. Kapan, kapan diyorum sana.
Aşkım ne yapıyorsun? Tamam, altını aç, kontrol ettin mi?
<laughs>
Yeterince açık mı altı?
Demin açtım.
Evet, en küçük ocağa koyarak da zaten bizi bizden aldı.
Hayır, onu kayınvalidem söyledi vallahi.
Bir büyük, valla bir büyük göze koysan sanki etin...
Bir şey söyleyeceğim bak, en küçüğe koydum, kaynamazsa sorumlusu sensin hayatım. Ha.
Çorbayla başlayan Akın kayınvalidesinin de yardımıyla kırmızı mercimekleri düdüklü tencereye aldıktan sonra zorunlu lezzeti yaprak sarmanın pirinçlerini hazırlıyor.
Hatta ne aç diyecekti bu arada düdüklüde?
Muzo?
Mercimek.
Mercimek sanırım.
Mercimek olur olur, her şey zamanla çocuklar. Hiçbir şey aceleye getirme, telaş etme.
Kesinlikle, çünkü hiç dakika sorunumuz yok.
Sakin sakin, sindire sindire. Oho! 2,5 saatiniz var daha.
Haydi hızlan, haydi Muazzez. Haydi.
Haydi Akın görelim.
Mercimek?
Diğer damatlardan geride kalma lütfen ya.
Haydi bakayım.
Zuhal Hanım, damadımız Akın yemek yapamıyor ama çok güzel Cüneyt Arkın taklidi yapıyor.
Vallahi.
Hayır, ben senin taklidini yapıyorum.
Olmadı, karnımızı öyle doyurur.
Ah! <laughs> Aynı mikser sesi vallahi, harikasın Akın.
Nerede lan bu? Ha. Sayın Mikser.
Ne arıyorsun?
Evet.
Birazcık bıçak arıyorum canım.
Şey süzgü bakıyorum Özge.
Oo.
Süzgü mü? Şuraya bakar mısınız?
Eline dikkat et ha.
Hayatım burada, gel.
Alışkın değilsin.
Muzo, bana sor, bana burada.
Gel. Gel hayatım.
Yani ben yarışabiliyor muyum bu arada? Ben yarışabiliyor muyum lütfen?
Cüneyt Arkın'ın taklidini aslında çok yapamıyorum da. Ama hayranıyım. Evinin kadını, çocukların anası olacaksın diye.
Mikserin seni oyalamasına izin verme istersen. Dakikan işliyor ve yapman gereken
Bir tane soğan yeter mi?
Yeter yeter.
çok şey var.
Tamam.
Burası karışacak bugün, orası anlaşıldı yani.
Yani bir şey söyleyeyim mi?
15 dakika oldu mu başlayalı?
Ben bu yemeği yetiştiremezsem miksercim, o miksere seni koyup karıştıracağım. Ben sana söylüyorum.
Oo, canımsın, şu an sana bayıldım Akın.
Bak, ben sana söylüyorum hayatım.
Bu hafta seni tutuyorum.
Çok teşekkür ederim efendim.
Kazanırsan ne yapacaksınız 15.000 TL ile arkadaşlar?
15.000 TL Muazzez Hanım'ın olacak. Ona moral parası.
Aa ne güzel. Ay ne güzel, ne güzel. Ne
Tedavi
Tedavi maçı.
güzel düşünmüşsünüz.
masrafları.
Yani bu gidişle inşallah.
Hayatım sen rahat olsana ya.
Dua etmekten başka çarem kalmadı.
Burada koskocaman Akın Yakak var ya.
Eyvah. Ya Akın varken hiçbir şey düşünmeyin arkadaşlar.
Sen hiçbir şey düşünme hayatım ya.
Adam mercimeği bile enerjisiyle pişiriyor. Ocak kapalı.
Tabii tabii hala yanmadı değil mi mercimek?
Akın, mercimeğin altını yaksana.
İnşallah 3 vakte kadar.
Zuhal Hanım tamı tamına 9 dakikası bitti bile.
Ama ortada henüz hiçbir şey yok. Ama olacaktır diye düşünüyorum.
Muazzez bir tane rendeliyorum içine.
Bak Akın işine karışıldığında çok sinirleniyormuşsun ama bugün annen karışsın bence.
Rendele canım, rendele. Pirincini yıkamadı. Pirinci yıkamadı.
Muazzez Hanım karışsın bence Özge. Yoksa burası karışacak.
Ben şu an ondan bile şüphe ediyorum. O da bir panik mi oldu?
Yapma ya.
Ne oldu?
Ne oldu bu?
Normalde böyle çok tık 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 her şeyi yapar.
Bir de düşük puanlar verdi. Bir dün 7 verdi. Güzeldi.
Ama annem hakkıyla vermiştir diye düşünüyorum. Düşük vermek için vermemiştir.
4 verdi, 6 verdi.
Ama bana şey dedi, sofra yetişmemişti, çok eksiklikler vardı.
Sofrada evet eksikler vardı da bir yandan da ben çiçeğe böceğe de bakmıyorum dedi. Hadi inşallah sofra da bari bir şey yapın da.
Bir de beğenmemiş galiba lezzetleri.
Ha, beğenmedi, beğenmedi. Kolay beğenmem.
Balığı sevmemesine rağmen, alerjisi olmasına rağmen evet dedi ki emek vardı.
Balığı sevmiyorsa güzel puan. Ama dün muazzamdı biliyor musun?
Evet.
O takolar makolar gerçekten yani.
Öyleymiş. Hakkını vermem gerekiyordu dedi.
O San Sebastian yıkılıyordu, ben sana öyle söyleyeyim.
Sabaha kadar kaşındı.
Aa niye?
Evet, alerjisi var.
Ay geçmiş olsun. Peki arkadaşlar hiç gitmek istemezdim ama sizi rahat bırakayım. Akın zaten sinirli adammış.
Vallahi Zuhal Hanım çok iyi olur ya.
Efendim?
Yoksa bunlar sizinle konuşmaktan.
E,
Değil mi? Ben senin için vallahi bırakıyorum.
Siz mükemmel bir insansınız.
Gid.
Çok sağ olun.
Estağfurullah.
beni de götürün gittiğiniz yere, burada kalmak istemiyorum.
Gel gel Özge. Gel seni kaçırayım gel gel. Gel kanala gidiyorum. Fox'a gidiyorum. Editorial çekimim var.
Kendine çok iyi bak.
Gel götüreyim seni de.
Hayatım görüşmek üzere.
Ona da sana da güveniyorum.
Güzel kızsın. Bana bak gel. Bir sunuculuk bir şey çık.
Ben burayı terk ediyorum.
Özge. Gel Fox'a gel. Gel benle kanalımıza gidiyoruz sevgili Fox ailesine buradan sevgiler.
Kendinize iyi bakın.
Ben spor programı olur bir şey bakır. Baksanıza.
Biz güzel bir salata yaptıralım Zuhal Hanımcığım
Özge bu arada
Ay
kendimiz ister.
mükemmel bir sunucudur aynı zamanda.
Ben vejetaryenim ama siz tavuk.
tavuklu salata mı? Neyli yersin salatanı?
Ben normal karışık yeşil salata tercih ederim.
Karışık iş. Ben de kinoa minoa.
Olur, bana da biraz olabilir.
Tamam biz gidiyoruz salata yiyeceğiz arkadaşlar öğle yemeğinde.
Gidiyoruz. Size burada kolay gelsin.
Pekala görüşürüz.
Hadi kolay gelsin. Bol şans sakın Muazzez Hanımcığım.
See you, see you.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.